Burada. Şimdi şu Dünya Kupası var ya, onu biraz önce bir an önce söyleyeyim. Anlatmaya başlayayım. Çünkü telefonlara başladığım zaman sohbet etme, onlara vakit kalmıyor ondan sonra. Haziran'da yapılıyor, Brezilya'da düzenleniyor Dünya Kupası. Fazla da bir zaman kalmadı. Dünya Kupası ile ilgili aslında daha önce haber vermiştim. Çünkü doğru hatırlıyorsam oradaki hayat kadınları kredi kartlarıyla falan hani bir çalışma yapmaya hazırlanıyorlardı. Hayat kadınlarına birkaç farklı yabancı dil öğrenmeleri falan, hani böyle insanlar hayat baya baya bir hazırlandılar. Sadece bu yani futbol takımlarının sahada böyle o tarafa bu tarafa koşturmalarıyla geçiştirilecek bir şey değil. Baya böyle bir böyle topluca bir hazırlık yani, şeyinden şeyine varınca, futbolcusundan hayat kadınına varıncaya kadar hepsi hazırlandı. Meksika teknik direktörü demiş ki Peláez, biz onlardan değiliz diyerek Brezilya'ya atıfta bulunmuş. Ne demekse bu. Saklanacak bir şey yok. Seks hayatın bir parçası. Abartmamak koşuluyla herkes istediğini yapabilir demiş. Yalnız demiş, oyuncular birbirleriyle seks yapmadıkları sürece sorun yok demiş. Brezilyalı teknik direktör. Brezilya diyorum, Meksika teknik direktörü. Allah Allah. Bu tarz sözleri, homofobik tarzdaki sözleri tepki toplamış. Allah'ım yarabbim, en ufak bir şey söyleyemez hale geliyorsun. Bu homoseksüel lobisi dünyada ne kadar kuvvetli bir lobi haline gelmeye başladı, farkında mısınız? Hemen bir şey söyleyeyim. Sen ne ima etmeye çalışıyorsun? Homoseksüelleri mi aşağılıyorsun? Homofobik misin falan diye milletin üstüne çullanmaya başladılar yani. Ki yani ben de onların karşısındayım ama ben sadece homofobik yani homoseksüellere karşı kötü davranan ya da kötü konuşanların karşısında, yani herkesi eleştiren, ne olursa olsun, dindara laf söyleyen, dinsize söyleyen, homoseksüele söyleyen, yani mutlaka hayattaki tercihlerinden ötürü başkaları tarafından hakarete maruz kalan herkesi yanında olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince kimsenin kimseye ilgili bu özelliklerinin kimseyi ilgilendirme. Önemli olan temel ne? İnsan olmak abicim. Yani lafta yalnız insan olmak değil. Ciddi anlamda insan olmak. Yani bizim tasavvufta çok güzel bir şey var. Tekamül. Ruhu terbiye edebilmek. Ruhunu terbiye etmeye çalışırken ona buna laf sokarak değil. Sen heteroseksüelsen homoseksüeli aşağılayarak diye. Hemen der ki ama o en büyük günah. Luke Allah'ın ne yaptığını bilmiyor musunuz? Biliyorum. Ama biz tövbe haşa yaratıcı değiliz. Buna karar verecek de biz değiliz. Kimin günahkar olduğunu, kimin günahkar olmadığını. Bir bakarsın adam sana göre günahkarın önde gidenidir. Ama öyle bir şey yapmıştır ki hayatında bütün günahlarından Allah onu affeder. Yani bunlar bizim bileceğimiz işler değil. Dünyevi şeyler de değil. O yüzden biz küçük beynimizle bu tür şeyleri falan filan. Yani hakikaten adam o kadar küçük beyni var ki aman Allah'ım, bir bakıyorsun zannedersiniz ki ilahiyat profesörü. Neler neler söylüyor. Yahu ne bilgin ne kardeşim, ne öğrendin sen? 3 kuruşluk bilgiyle ne yapıyorsun?
Yani ya da bambaşka, illa ilahiyat konusunda değil, yani dinler konusunda değil, başka bir konuda da öyle. Bir şey bilgi sahibi olmadan ukalalık yapamayız. Yani fikir sahibi olamazsınız. Bilgi sahibi olacaksın ki bir fikrin olsun. Ya biz de bizim en kolay şeyimiz o. Hiçbir bilgi yok. Oo, sallıyor. Mesela ben futbolla ilgili hiçbir şey söylemem. Hiçbir şey bilmem çünkü. Bana çok manası ki oraya koşuyor, bu tarafa koşuyor, topu alıyor, bir daha oraya koşuyor. Sanki bana boş yere yorgunluk gibi geliyor. Koşu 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 gidiyor, topu alıyor, hop. Alır almaz başkası ayağından alıyor. Niye yoruldum ben şimdi o zaman? <laughs> Hakikaten niye yoruldum? Ama anlamsız geliyor yani bu. Ama bana anlamsız geliyor diye bunun anlamı yok mu? Var. Yani dünyada o kadar insan aklını yitirmedi hoş yani.
Bayağı var hem de.
Bildikleri bir şey var.
Dünyanın en çok takip edilen aktivitelerinden biri.
Eğleniyorlar yani. O hoşlarına gidiyor. Basket, çünkü benim düşündüğüm aptal mantıkla düşünürse sen şöyle. Basketbol diyor. Koş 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 topa hop birisi eline aldı. Yani biliyorum bu mantığın saçma bir mantık olduğunu. Yani ama dünya işte bu akli yeteneklerim yerinde olmadığı için böyle aptal şaptal cümleler kurdurup bana bunları söyletiyor. Yoksa biliyorum bunların normal olmadığını. Çünkü bu mantıkla gidersen benim de çok keyif aldığım şeyler çok anlamsız. Mesela film, sinema. Yani gidiyorsun sinemaya, oturuyorsun seyrediyor, bitti. Netti. Yani o kadar insan emek sarf etti. O da yaptı bitti işte 2 saatte bitirdi gitti. Yani dolayısıyla hayatta her şeyin bittiği bir nokta var. İnsan ömrü bitiyor ya. Zevk alabildiğiniz kadar almanız gerekiyor hayatta. Onu söylemeye çalışayım. Yani böyle homofobik falan filan adam böyle bir espri yapmış. Bunu hemen Meksika teknik direktörü. Oo, ayağa kalkıyor homoseksüel, homofobik misin diye bir şey. Ya artık hiçbir şeyi aşağılamamak gerekiyor. Yani dikkatli olmak gerekiyor. Peki geçiyorum. Ha şu şey. Türkiye'nin en büyük sinema İstanbul Film Festivali'nde çok ilginç bir şey yapacaklarmış. Festival boyunca seçili film gösterimlerinde gerçekleşecek bir projede bir sinemada bir standı var. O standa uğrayanlar sınırlı sayıdaki seyirci, çünkü belli bir kapasite varmış. Onlara seyircilerin kalp atışlarını ölçen cihazlar yapıştırılacak, böyle bantlar. Ve seyrettikleri filmlerde hangi filmler insanların kalp atışlarını ve nabızlarını ve dolaşımını etkiliyor? Ne kadar etkiliyor? Bunun bir deneyini yapmak istemişler. Çok güzel bir şey. Gerçekten. Yani insanlar mesela duygusal filmlerde nasıl tepki veriyor vücut? Korku filmlerinde nasıl tepki veriyor? Efendim söyleyeyim. Ve buna bağlı olarak da ne kadar kalori yakıldığıyla ilgili bir deneymiş bu. Bir film insanlara ne kadar kalori yaktırıyor? Enerji aç. Bak şey, sen de gidebilir, diyetisyen karın da gidebilir.
Benim gitmem lazım oraya.
Gerçekten.
Bizim gitmemiz lazım onu.
Bu standa gidin, çok enteresan.
Ne zamanmış o?
Hemen öğreniyorum ben sana.
Stand.
Şimdi internette geri zekalıya bak.
<laughs>
İşimi bırakacağım da emir kipinde ne zamanmış o? Hemen bakayım Haşmet Muham ne zamanmış.
Aşk olsun abi ya.
Sen seriye bak.
Hayır haber önümde diye ya.
Kır da git de bak, delilimiz ona bak.
Kitapçık almadım bu sene de.
Öyle bir şey yazmıyor. Sadece diyor ki filmde kalp atış hızının en yükseğe ulaştığı dakika ve film boyunca yakılan kalori gibi ilginç bilgiler de ortaya çıkartılması, ilginç veriler ortaya çıkartılması da kullanılacakmış bunlar.
Başladı zaten film festival.
Enteresan bir şey. Ben de mesela denemek isterdim.
Ben gideyim bir bakayım ona.
Bugünlerde bunu denemek istiyorum. Antakya günleri başlamış 9 ile 13 arasında.
Öyle mi?
Mutlaka gidip tıkınmak istiyorum. Çok hoş.
Nerede oluyor? İstanbul'da mı?
Herhalde Feshane'de falan olur. Oralarda oluyor ya.
Doğru, orada oluyor genelde.
Çok gidip yemek istiyorum ama biliyorum ki uyum sağlayamayacağım öyle bir ortama.
<laughs> Abi
İtiş kakış. Orada ne veriliyor? Künefe mi? Ben de yemek istiyorum diye hani insanlar falan tabii doğal olarak yani ben orada biraz sinirim <laughs> bozulur. Hiç gitmeyeyim daha iyi.
Geçen hafta işte nikahın olduğu gün Emirgan Korusu'ndaydık. Bize mi denk gelir?
He. Ne oldu?
Lale haftasıymış.
Ne haftası?
Lale haftası.
Ne lalesi?
İstanbul'un işte sembolü.
Ha, ne oluyormuş haftada?
Lale etkinliği düzenlenmiş de.
Ne yapıyor insanlar lale? Bizim insanlarımızın lale etkinliğini Allah'tan alıştılar mı ki acaba?
Abi sorma ya. Piknik, piknik.
İlk ektikleri zaman laleleri söktüler onları, biliyorsun değil mi?
En iyi çocuk böyle. Böyle abi göreceksin. Evet biliyorum.
Soğanlarıyla söktüler bizim vatandaş.
Biliyorum.
Söktü gitti evinde dikti.
<laughs>
Kavanoz, leğen, saksı ne bulduysa yani.
Saksıya.
Yağ tenekesi her buldu. Geceden garibim belediye yetkileri gidiyor, soğan sokuyor, laleyi sokuyor, ötekisi orada söküyor. Hey gidi.
Lale Festivali de yani Emirgan Korusu da böyle rengarenk abi.
Onlar İstanbul lalesi.
Tam sana göreydi abi.
Çok severim ben. Onu çok hoşuma gidiyor.
Rengarenk böyle her çeşit vardı orada yani.
Gelmek istiyorum. Onlarla oturup piknik yapmak istiyorum.
<laughs>
Çok hoşuma gidiyor. Yazın şimdi biraz havalar daha tam ısınmadı. Birazcık ısınsın.
Evet. Allah.
Bütün İstanbul sahilleri boyunca sahiller, otobanlar, viyadük altları, neresi olursa olsun vatandaşım yarım kilo kanat alıp
Bir de tencere tüp tava.
biraz da mangal çık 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 onu <laughs> bulduğu her yer.
Bir de karpuz.
Yanından kamyon mu geçmiş, belediye otobüsü mü geçmiş, vort bir pis pis mazottan böyle duman mı çıkarmış, hiç fark etmiyor. Bir yandan mangaldan götürüyor, onu da yiyor böyle. O sırada eğer bir tane muhabir geldiyse afiyet olsun, ne yapıyorsunuz? Ya havayı güzel bulduk, mangal yapıyoruz falan diye. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim. 0212 385 çift 080. Hadi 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 bakalım. Hadi bakalım. Da. Memleketin neresindeyseniz hiç fark etmiyor benim için. O kadar böyle içten davet ediyorum ki bu cüretkar davetime, bu erotik tınılarla dolu kurduğum cümlelere falan. <laughs>